Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda orucun kısımlarını, kaç çeşit oruç olduğunu ve orucun şartları nelerdir? Bu hususları arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oruç altı kısma ayrılır. Farz, vacip, sünnet, mendup, nafile ve mekruh oruç. Şimdi bunları sırasıyla açıklamış olalım. Birincisi farz oruç. Ramazan ayı orucunun edası da kazası da farzdır. Yani kazaya kalması da farzdır. İkincisi vacip oruç. Nafile olarak tutulan sonradan bozulan orucun kazası vaciptir. Adak oruçları da vacip oruçlardandır. Mesela şu iş şöyle olursa şu kadar gün oruç tutacağım diye oruç tutmaya söz vermiş bir adamın dileği gerçekleştiği zaman bu oruçları tutması vacip olur. Üçüncüsü sünnet oruç. Muharrem ayının dokuz ve onuncu ve on ve on birinci günleri oruç tutmak sünnettir. Bu oruca Aşura orucu denir. Hadis-i şerifte Aşura orucunun geçmiş yılın günahlarına kefaret olacağı belirtilmiştir. Bu oruç Aşura günü olan Muharrem'in onuncu gününe öncesinden veya sonrasından bir gün ilave ile birlikte tutulmalıdır. Çünkü sadece Muharrem'in onuncu günü oruç tutmak mekruhtur. Dördüncüsü mendup oruç. Ay takvimine göre her ayın on üçüncü, on dört ve on beşinci günü tutulan oruçlar menduptur. Bu günlere eyyam-ı biz yani beyaz geceler denir. Her haftanın perşembe ve pazartesi günleri ve Ramazan'dan sonra gelen Şevval ayında altı gün oruç tutmak da menduptur. Resul-i Ekrem Efendimiz'e pazartesi günü oruç tutmak hakkında sorulunca, bu benim doğduğum peygamber olarak gönderildiğim ve bana Kur'an indirilen gündür buyurmuştur. Şevval ayında tutulan altı gün orucu hakkında ise kim Ramazan orucunu tutar da sonra ona Şevval'den altı gün katarsa bütün seneyi sevapça oruçlu geçirmiş gibi olur demiştir. Davut peygamberin yaptığı gibi bir gün oruç tutup bir gün iftar etmek de menduptur. Bu tarz tutulan oruca Davut orucu denilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah indinde en sevimli oruç kardeşim Davud'un orucudur. Bir gün yer bir gün tutardı buyurarak ümmetini bu şekilde oruç tutmaya teşvik etmiştir. Şaban ayı oruç tutmak bakımından en sevaplı ve faziletli aylardan biridir. Resulullah Efendimiz hiçbir ayda Şaban ayındaki kadar oruç tutmamıştır. Sebebi kendisine sorulunca şöyle izah etmişlerdir. Bu ay Recep ile Ramazan ayı arasında insanların faziletinden habersiz oldukları bir aydır. Halbuki o içerisinde amellerin alemler Rabbine sunulduğu bir aydır. Bu sebeple ben amelimin oruçlu olduğum halde Allah'a arz olunmasını dilerim buyurmuşlardır. Beşincisi değerli dostlarım mekruh oruç. Mekruh olan oruçlar ikiye ayrılır. Tenzihen mekruh oruçlar, tahrimen mekruh oruçlar. Muharrem ayının sadece onuncu günü veya ilkbaharın başlangıcı olan Nevruz günü yahut da Mehircan denilen sonbaharın başlama günü oruç tutmak tenzihen mekruhtur. Yalnız cuma günü oruç tutmak da tenzihen mekruhtur.
Cuma günü oruç tutmayı yasaklama sebebi o günün bir nevi bayram günü olmasıdır. Hadis-i şerifte Cuma gününün yeme, içme ve zikir günü olduğu belirtilmiştir. Yalnız cumartesi günü oruç tutmak da tenzihe mekruh sayılmıştır. Ramazan bayramının birinci günü ile Kurban bayramının dört gününde oruç tutmak ise harama yakın mekruhtur. Bu günlerde oruç tutmayı haram sayan da vardır. Bu sebeple bunlara haram oruç da denebilir. Bu günleri Cenab-ı Hak kulları için bayram ilan etmiştir. Nimetlerinden yenilip içilecek, Allah'a bol bol şükredilecektir. Bu günleri oruçlu geçirmek ise Allah'ın nimetlerinden ve ziyafetine yüz çevirmek manasına gelir ki, bu sebeple bu oruçlar haram veya harama yakın mekruh sayılmıştır. Ara vermeden, yani akşam iftar etmeden iki üç gün peş peşe oruç tutmak ki buna visal orucu denir, mekruhtur. Visal orucu Resulullah Efendimiz hakkında caizdi. Zor ve meşakkatli olduğu için ümmet hakkında caiz olmamıştır. Bayram günleri de dahil bütün yıl boyunca aralıksız her gün oruç tutmak da mekruhtur. Buna sene orucu denir. Bayram günleri oruç tutulmayıp iftar edildiği takdirde ise bütün sene oruç tutmakta bir sakınca yoktur. Kocasının rızası ve izni olmadan kadının nafile oruç tutması da mekruhtur. Kocası dilerse o bu orucu bozdurabilir. Ücret karşılığı çalışan bir işçi veya hizmetçi ancak yaptığı işe ve hizmete zarar vermemek kaydıyla nafile oruç tutabilir. Eğer tutulan oruç yapılan işi aksatacaksa o takdirde ücreti ödeyen patron veya işverenden izin almak şarttır. Patron izin verirse nafile oruç tutar, vermezse tutmaz. Altıncısı nafile oruç. Yukarıda sayılan vakitler dışında kerahat olmayan günlerde oruç tutmak ise nafiledir. Nafilenin manası farz ve vacipten ayrı olarak hiçbir dini mecburiyet veya teşvik olmaksızın sırf fazilet ve sevap için yapılan ibadet anlamına gelir. Değerli dostlarım, orucun şartları nelerdir? Ramazan orucu kimlere farzdır? Büluğa ermiş, aklı başında kadın ve erkek her Müslümana Ramazan'da oruç tutmak bir kulluk borcudur ve farz-ı ayındır. Yani herkesin üzerine farz demektir. Buluğa ermemiş çocukların oruç tutması ise farz değildir. Bununla birlikte onları da namaz gibi küçük yaşlardan itibaren yavaş yavaş oruç tutmaya alıştırmak, oruca heveslendirmek lazımdır. Yolcu ve hasta olanlara da oruç farzdır. Ancak Ramazan'da tutmaları mecburi değildir. Çünkü Ramazan orucunun Ramazan içinde edasının farz olması için sağlıklı olmak ve yolculuğa çıkmamak şarttır. Yolcularla hasta olanlara dinimizin izin ve ruhsatı vardır.
Dilerlerse oruçlarını Ramazan'da tutarlar, dilerlerse yolcular yolculuktan evlerine döndüklerinde, hastalar da iyi olduklarında gününe gün kaza ederler. Değerli dostlarım, orucun sıhhatinin şartları nelerdir? Tutulan oruçların geçerli olabilmesi için de iki şart vardır. Birincisi niyet, ikincisi kadınlar için hayız ve nifastan temizlik. Niyet edilmeden tutulan oruçlar geçerli sayılmaz. Orucun sahih olabilmesi için niyet şarttır. Nifas halindeki kadınlar, lohusalar ile adet gören kadınlar da bu haldeyken ne namaz kılabilir ne de oruç tutabilirler. Fakat bu halden kurtulduktan sonra tutamadıkları oruçlarını gününe gün kaza ederler. Namazlarını ise kaza etmezler. Çünkü hayız, nifas halinde kılınmayan namazların kazasında büyük zorluk olduğundan Cenab-ı Hak lütfuyla kadınları bu borçtan affetmiştir. Değerli dostlarım, oruç tutma vakti ne zamandır? Orucun vakti, imsak vakti dediğimiz fecir zamanından akşam güneşin batışına kadar olan müddettir. Orucun başlama ve bitme zamanı hakkında şüpheyle zannın hükümleri ayrıdır şöyle ki: İmsak vaktinin başlayıp başlamadığında şüpheye düşen kimse için yiyip içmeyi terk etmek eftaldir. Bununla beraber yiyip içecek olsa orucu sahihtir. Ancak sonradan imsaktan sonra da yiyip içtiği kesinlikle anlaşılırsa orucu bozulmuş olur, gününe gün kaza etmesi gerekir. Oruçlu kimsenin güneşin battığında şüphesi varken iftar etmesi helal olmaz. İftar edip de sonradan işin gerçeği anlaşılmazsa üzerine sadece kaza lazım gelir. Fakat güneşin batmasından evvel iftar ettiği sonradan kesin şekilde meydana çıkarsa kefaret de lazım gelir. Güneşin battığını sanarak iftar eden kimse ise sonradan güneş batmadan evvel iftar ettiğinin farkına varırsa üzerine sadece kaza lazım gelir. Yani kaza güne gün tutmak demektir. Demek ki imsak vaktinin girip girmediğini iyice kestiremeyen kimse için yeme içmeyi terk ederek bir an evvel oruca başlamak ve güneşin battığını tam kestiremeyen kimse için de hemen orucu bozmamak ihtiyat icabıdır. Tedbir icabıdır. Oruçta niyet. Oruçta niyetin hükmü nedir? İbadet niyet ile olacağı için oruç ibadetinde de niyet şarttır. Niyet asıl insanın kalbindedir. Yarın oruç tutacağını bilmek ve içinden geçirmektir. Dil ile söylemek ise şart olmamakla beraber sünnettir. Gece sahura kalkmakta niyet yerine geçer. Oruca ne zaman niyet etmelidir? Ramazan orucuna zamanı belirlenmiş adak orucuna ve nafile oruçlara akşamdan itibaren ertesi günün kuşluk vaktine kadar niyet edilebilir. Ramazan orucunun kazası ile vakti belirtilmemiş adak orucuna nafile olarak başlanıp bozulmuş oruçların kazası da kazasına ve kefaret oruçlarına Niyet ise akşamdan itibaren imsak vaktine kadar yapılabilir. Bu vakitten sonra yapılan niyetle bu oruçlar geçerli sayıl, geçerli olmaz. Şafilere göre nafile oruç için güneş batana kadar niyet caizdir. Yeter ki niyete kadar orucu bozucu bir şey yapılmasın. Bir kimse geceleyin herhangi bir oruç için niyet ettiği halde imsak vaktinden önce bu niyetinden dönse bu dönüş geçerlidir. Ramazan'ın her günü için ayrı niyet lazımdır. Çünkü araya geceler girmekte ve her günün orucu ayrı bir ibadet sayılmaktadır. Kaza orucuna güneşin doğuşundan sonra niyet edilse o oruç kaza yerine geçmez. Nafile oruç tutulmuş olur. Kaza oruçlarına mutlaka imsak vaktinden önce niyet edilmesi şarttır. Bir kadın henüz hayız halinde iken geceden oruca niyet etse, imsak vaktinden evvel de hayız halinden çıksa niyeti sahih olur, oruç tutması gerekir. Rabbim ibadetlerimizi, oruçlarımızı kabul eylesin. Hakiki manada ibadetlerimizi yapacak şekilde ilmihal bilgilerine sahip olmayı, ibadetlerimizi usul ve adabına göre yapabilmeyi, cehaletten, yanlış davranışlardan uzak bulunmayı bütün dinleyicilerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.